I was walking with the ghost.
Herkese selam beyler, bugün herkese yine kutu göndereceğim. Videonun ikinci kısmındayız. Ya bugün ne gönderek ne gönderek, yine silah kutusu göndereceğim. Adillik bozulmasın ya da şans kutusu göndersem hiçbir şey çıkmayacak. En azından silahta bir şey var da. Bir dakika şeye bakak ya. Gizemli kutu mu göndersem ya herkese? Bunlar çöp çıkacak diye. Ya herkese gizemli kutu mu göndersem, şey mi göndersem diyeceğim de. Gizemli de haykırma maykırma da çıkıyor. Ya da ya herkese bence gizemli kutu gönderin bence. Baştan başlayalım ya ismine. İlk ismimiz Boy Sultan Baylo. Takipte kal. Tekrar. İsmi bulunmadı kardeşimizin. Adem 31 23 12. Beyler abone olup like atarsanız sevinirim. Çok beni mutlu edersiniz ya. 90 kişi yorum atmış, ismini yazmış. Like 27. 45. Sultan Baylo. İsmi yine bulunmadı. 5 5 <clears throat> yok ya, Emre 5. Bakalım 1 artı 5 var mı? Varmış aynen. Bakalım. Şimdi kimlere kimlere göndersek. Şunu da aldık. Şu bitti. Diğerine geçelim. Ya da silah gönderelim bence ya beyler. Şimdi bundan bir şeyler çıkmayacak filan. Kendimi riske atmayayım ya. Şimdi küçük harfliymiş ya. Tamam. Divan. Sultan Baylo'da. Takipte kal. Hadi kardeşimize gönderdik. Mert Aga. Büyükmüş hepsi. Mert. Bir de küçük yazayım. Mert Aga TR. Sultan Baylo takipte kal. Gönderdik kardeşimize de. Aha, diğer sayfada devam edelim de.
Salva. Salva. Kank. 21 Sultan Baylo. Takipte kal. Uçak mı geçiyor lan? Yok. Emir. Bu kardeşimizin ismi de biraz değişik ama olsun. Emir. Nasıl lan isim lan o? I mı? Emir. JJ Sultan Baylo. İsmi bulunamadı diyor. BYM 1 2 3 4. Ve son 200 270 nakit kaldı. Beyler şansınıza küsün diyeceğim. Hayır diyeceğimi zannetmeyin. Bakayım. Son nakitte de bir şey gönder beyler, siz rahat olun. Tamam. Bu kardeş bir kutuya bakayım da beyler. Ona göre hiç ya. Hadi bu kardeşimize de bir bıçak gönderelim ya. Sayın Sultan Baylo. Bu kardeşimize de bıçak gönderelim ya. Ve devam edelim. Bakayım şu gizemli kutuları da koyalım ya. Kırırız yani ya. Bir oda bırak ya. Şey filan süresi. PvP'ye geçmişiz ya. Bakak bakak. Bakak. Ya bir gidiş yok mu seri? Bir seri olsun her zamanki gibi seri atak ya. Kimi sağlam Kartal'a gitmişiz ya. Kartal'dan internet herkes seri atar biz hadi bir ölüm oyunu bırak ya. Vay bulduk da bu da şimdi 40 puanmış ya. 100 puan da bu var. Daha başlatmamışlar bile. Bakak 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 40 puan. Hadi. Biz daha oda bulacağız da şey yapacağız da. Beyler yine kusura bakmayın. Siz yine isminizi yazın beyler ya. Kutunuzu gönderim. Göndermediğim olmaz ya. Siz bir abone olup like atarsanız hem ben sevinirim hem siz sevinirsiniz ya. Devam devam. Neyse bir oda bulamadık ki. Hadi iş kal. 40 puan. Ya başlamıştır o bitiyordur bile ya. Hadi 100 puana vurduk da bir kişi ya. Bir kişi o da APG filandır da.
3 yıldız. Yine bir kişi. Başlamış bir maç bulamadık ki. Ah ulan ah, bir oda bulamadık. Şimdi oda arıyoruz şimdi ya. Hadi 160 puan ama bir kişi. Buna başlamıştır. Vay başlamışlar. Şimdi biz bir girek de. Hele girmek ya. Son bir iki kere daha bakak da bir oda buluruz şimdi hemen. Şimdi burada sniper oynayayım diyeceğim de vay. Vay. Ya ver bana füzeye kardeşim ya. Füzemiz roketimiz olsun da. İşte beyler kutsal emanet. Füzeniz olacak beyler. Füzesiz hiçbir şey olmuyor. Hayat füzeyle güzel de. Bu kadar yeter değil. Füzemiz diyeceğim de. Hadi füzenin yanında şey olsun da. Başladık ya, hadi bir füzeyi. Ah yine 1024'te ya. Füzeyle roketle hücum. Roket. Hadi. Diyeceğim de. Minecraft oynuyor gibi gözüküyor lan. Lan hayat. Bu ne lan? Sen nasıl füze atarsın oğlum? Al adamın roketini. Aha 24 tane de mermisi var. Aha. Hayat roket atınca güzel beyler. Şuna bir isabet ettirelim. Bak can gitmedi lan, neyse ki. Aha 2 attık lan adama. Trick shot deneyeceğim lan roketle. Bir de geliyormuş. Devam beyler. Dönelim az. Girdi beyler. Güzeldi ya. Artık roketle. Vay biz girersek herkes girer dedim ben. One. Oğlum da ya kardeşim. İşte 1000 derecede Wolfteam yaktık. Şimdi hileleri bir yakamadık ya. Beyler bu videoda neyse beyler. Video işte böyle geçiyor. Ya video çekiyorum desem ya.
Odadan çıkar mısın? Biz bir uyarak ya. Hele bahsedek arak ya. Base bizi bekler. Ulan şuna ben atıyorum. Lan ben atacaktım lan onu. Roketin düştü mü? Vay, düşmüş roketi de. Vay be, öldük. Neyse ki beyler. Neyse beyler, kendinize iyi bakın.